Dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhaba. Bu kar dolayısıyla kümesimize gelemedik. Yemlerini bıraktık, sularını bıraktık gördüğünüz gibi. Maşallah yavrular büyümüş iki üç günde. Sinekli mavi ile çakmaklımızın yavruları maşallahları var. <clears throat> Çok şükür beyazlarım yumurtaya yatmış, yumurtlamışlar. Mavimiz burada yumurtada. Çok şükür. Bakın burada da bir sürpriz var. Çakmaklımız da burada yumurta yatmış. İlk yumurtasını bugün atmış maşallah. Onun yanında çekilişteki kuşlarımız var. Onlar bayağı büyümüşler maşallah. Subhanallah. Bakın dostlar, maşallahları var. Kocaman olmuşlar maşallah maşallah. Duruşa bak subhanallah. Diğeri de köşede saklanıyor. Ben hemen alayım onu. Evet dostlar, diğer yavruyu da aldım. Maşallahları var subhanallah. Biri mavi, biri dumanlı. Aynı tahmin ettiğimiz gibi. Evet dostlar, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videolarımı beğenin. Videolarıma like atın, yorum yapın. Lütfen emeğe saygı bekliyorum sizden. Kar dolayısıyla kümesimize de gelemedik. Bugün video çekme şansı buluyorum. Gördüğünüz gibi. Maşallah ne kadar büyümüşler. Bunları da yerine koyalım. Artık bunlar neredeyse uçacaklar. Beyazlara çok sevindim. Bunları da eşe atmıştım, bekliyordum. Bu mavimizin yumurtalarını zaten görmüştük. Çakmaklımız yumurtlamış. Dostlar, videolarımı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı özellikle unutmayın. Sosyal medyalarınızda paylaşırsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum.